Masonluk çok eskidir. Çok çok eski. Hatta onlar diyor ki biz Hazreti Adem devrinden beri varız diyorlar. Yani o devirden beri varız diyor masonlar. Hani Habil, Kabil kıssası var ya. Yani o mesela o kardeşini öldüren var, bir de öldürülen var. Kardeşini öldüren kişinin mason olduğunu iddia ediyor onlar. İlk kan akıtanın mason olduğunu iddia ediyorlar. Yani masonluğu çok çok eski devirlere kadar götürüyorlar. Mesela Süleyman Mabedi zamanında da biz vardık diyorlar. Hatta onlar Hazreti Süleyman Sarayı'nı yapan Hiram Abif'in mason olduğunu iddia ediyorlar. Hakikaten de mason adam yani, doğru yani. <laughs> Sarayın içine kadar da girmişler. Hazreti Süleyman'ı engellemeye çalıştılar ama Hazreti Süleyman Allah taraftarı olduğu için galip oldu. Engelleyemediler Süleyman'ı. Allah'tan yana olan hiçbir şekilde yenilmez. Ama şeytan taraftarları her zaman perişan olurlar, yenilirler. Yani insanlar bunu fark edemiyor. Yani devletin büyük olması, milli politikaları olması, istihbarat örgütü olması hiçbir şey değil şeytan için. Mesela bir günde, bir haftada, bir ayın içerisinde bir devleti tamamen yeryüzünden yok edebiliyor şeytan. Yerle bir edebilir. Allah'ın güç vermesiyle. Ama tabii asıl güç sahibi olan Allah'tır. Yani ona o gücü veren Allah. Allah yani bana inanmıyorsun sen, şeytana inanıyorsun. Şeytana inanmak neymiş? Gör tarzında Allah böyle bir bela veriyor. Koskoca devletlerin yok olmasını eğer dikkatlice incelerseniz onu anlarsınız. Mesela Lenin de şeytan taraftarıydı. Delirerek öldü. Stalin'in de sonu çok perişanlıkla bitti biliyorsunuz. Masonluk ta Hazreti Adem devrinden beri devam eden şeytani bir teşekküldür. Kendileri söylüyor biz. Çok çok eski diyor. Hazreti Süleyman zamanında da, Hazreti Musa zamanında da. Mesela Firavun tipik bir masondur. Yani yöntemleri, çalışmaları, sembolleri, düşünce ve inanç sistemi, Darwinist olduğu da, yani Darwin'in teorisinden çok daha önce evrim düşüncesini savunduğu açık açık görülüyor kabartmalarda, resimlerde ki onlar da Sümerlerden onlar almışlar.
Evet.
Yani çok çok eski şeytani bir öğreti olduğu Darwinizmin anlaşılıyor. Yani çok eski, en eski şeytanın dinidir Darwinizm.
Evet.
Yani nasıl hak dinler çok eskidir. Hazreti Adem devrinden beri gelir. Şeytanın dini de çok eskiden beri gelir.
Evet.
Yani tekamül ve evrimle anlatmıştır olayları.
Evet. Evet.
Çok çok daha en eskilerde bile, efsanelerde bile hep evrimden bahsedilir.
Evet.
Bunun şeytani bir düşünce olduğunu eski yazıtlardan da anlıyoruz. Nemrut da masondu. Nemrut'un devrinden kalma harabelere baktığımızda her yeri masonik sembollerle dolu olduğunu görürüz. Mesela Firavun'un sarayında ve yaşadığı yerlerdeki duvar yazıtlarına, kabartmalara baktığımızda da yoğun olarak masonik semboller görürüz. Çok eski bir şeytani örgütlenmedir. Bunlar asrımızda da var. Şu an yüzyılımızda da var.